Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Güzel bir e, dayağın ardından bugün de lotların ne kadarı satıldı videosunu atalım istedik. E, malum her gün atıyoruz. Es geçmemek lazım. Şimdi gene aynı şekilde halka arz gündem nokta com adresimizde sağ üst taraftan e, gidelim. yirmi beş Ekim lotlarına bir bakalım. Evet, şöyle inceleyelim arkadaşlar. Bugün yirmi beş Ekim itibariyle lotların ne kadarı satıldı? Onun öncesinde evet, şimdi bir tane Instagram hesabımız var. Ee, her zaman da dile getiriyoruz, kusura bakmayın. Biraz takipçimiz e, az. Gene bini devirdik. bin iki yüz altmış iki takipçimiz var. Bize destek ver, ver, vermek isterseniz çok seviniriz. E, takipçi sayımızı e, yükseltmek istiyoruz. Buraya Telegram, Twitter, YouTube hepsini koydum zaten. İncelemek isteyen inceleyebilir. Her gün hikaye olarak da atıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, hikayelerde de anlık olarak paylaşımlar yapıyoruz. Siz de bize destek vermek isterseniz bakın mesela bugün sabah itibariyle açılış tavan günlerini paylaştım. E, bilgiler aktarıyoruz. Şimdi Dofer'le başlayalım. Dofer altı milyon altı bin tavanda bekleyen emir ile kapattı. dört yüz seksen altı bin üç yüz on yedi lot satıldı. Dünün iki katı kadar. yüzde iki nokta seksen altı satıldı. Toplamda da yüzde altı nokta seksen altı satıldı. bir milyon yüz altmış yedi binde lot satıldı. on yedi milyon lot var. Ee, şimdi maalesef ne kadar gideceğini bilemiyoruz. Dün de zaten belirttiğim gibi e, halka arzlarda bu konuda artık beş altı tavandan sonra herhangi bir şekilde bir tahminde bulunamıyoruz. E, kapanış lotlarına baktı, bakarak sadece değerlendirebiliyoruz. O da çok doğru ifade etmiyor. E, on bir milyondan sonra yedi milyonlar, altı milyonlar ne yapacağı belli değil ki yarın e, umarım borsa artı açar. Bir düzeltme şöyle yukarıya doğru gider. E, umarım tekrardan satışları yemeyiz. Düze çıkacaktır elbette ki ama işte biraz sabretmek gerekiyor. Paniklememek lazım. E, hisseler e, sonuç olarak e, evet çok kötü bir gün geçirdik ki e, endeks yani e, şey kapattı. Yani devre kesti, öyle kapattı. Bu da uzun bir sürede ilk defa yaşanan bir şey diye hatırlıyorum. Dofer'de <clears throat> ne kadar gider bilemiyoruz. Bundan sonrası için bir şey söyleyemeyiz. Sadece bilgilendirelim sizi. E, gördüğünüz gibi yüzde altı nokta seksen altı satıldı. bir milyon lot. Mekag. Mekag bugün on günü tamamladı. on gününkü, on günkü e, tavanını yaptı. Bize iki yüz otuz sekiz lira para kazandırdı. Bugün sekiz milyon beş yüz elli dokuz bin lotla kapattı. beş yüz doksan yedi binde lot satıldı.
üç nokta elli üç, yüzde üç nokta elli üç satıldı. E, M K K'ta on altı milyon dokuz yüz bin lot var. iki milyon iki yüz yetmiş altı bin lot satıldı. E, o, o da yüzde on üç nokta kırk yediye tekabül ediyor. Lotların yüzde on üçü satıldı. Daha gider mi gitmez mi bilmiyoruz. E, yarın için hiçbir tahminimiz yok ama e, sabah itibariyle T eşleşmeye inşallah bir aksilik olmaz da açarsak T eşleşme yayınını size hepsini tek tek göstereceğim. Bozacak mı, bozmayacak mı, ne kadar lot satılacak. Bugün aynı Borles'te olduğu gibi T eşleşmede baktık bir milyon satılmış, baktık beş milyon olmuş. Dedik ki arkadaşlar bekleyin, açılacak birazdan. Orada zaten insanlar karar veriyor, alacak satacak. Ee, güzel oluyor yani, sizin yararınıza oluyor. Şimdi M K K'ta M K K demiştik değil mi? Evet, M K K'ta beş yüz doksan yedi bin lot satıldı bugün. Bunu da söyledik. M H R'de bugün e, kaçıncı tavandayız? altı tavan yaptı. altı tavanda bize iki yüz on sekiz lira kazandırdı M H R. Tavanda on altı milyon lot var. İstikrarlı bir şekilde azalmaya devam ediyor. Yarın dediğim gibi bir tahminimiz yok. Ee, normalde derdik ki hani on altı milyon on üç, on üçe düşse, on ikiye düşse. Hani dün diyorduk ya işte yirmi üç milyondan işte yirmiye düşse, on sekize düşse. Burada diyorduk işte dokuz milyondan altıya düşse, yediye düşse diyorduk. Yani normal böyle gitmesi gerekiyor. Bir anda hepsini satmıyorlar. Sonuçta e, lot sayılarına ve kurumsallarda mı bireyselin elinde mi o e, ona bağlı. E, M H R'de de altı tavan yaptı. yüzde üç nokta yetmişi satıldı. Bugün e, üç milyon altı yüz elli üç bin lot satıldı. yüzde bir nokta yetmiş altıya tekabül ediyor. Toplam lotlarında yedi milyon altı yüz altmış dokuz bini satıldı. Bilginiz olsun. Borles, Borles bizi bugün şaşırttı e, maalesef. yirmi beş milyon sekiz yüz doksan üç bin lottan bugün on üç milyon üç yüz doksan üç bin lot kaldı. Ki burası e, on üç milyon lot kaldı ama satılan lotlara bakar mısınız? yüz yetmiş beş bin lottan bugün on dört bin, on dört milyon üç yüz altmış sekiz bin lot satılmış. Yani kurumsallar ellerindeki lotları boşalttı, sattı. Üstad size videoda anlatmıştır hangi kurumların sattığını, aldığını. Eklemek isteyenler ekledi. Ee, yarın bakalım nasıl açacak. Ee, çok merak ediyoruz. on dört milyon lot az bir lot değil. Ee, on, on, toplamda elli bir milyon yedi yüz bin lotu var. yüzde yirmi sekiz seksen beş satıldı. on dört on beş milyona yakında lot satılmış oldu. Bugün sadece yüzde yirmi yedisi ve yirmi yedi nokta yetmiş dokuz sadece bugün satıldı. Ee, sıkıntılı bir süreçte e, bir ara altı yedi milyonlara kadar düştü. Sonra arttı. beş milyonlara kadar geriledi. E, tavan bozmadı hiçbir şekilde ama ekleme yapma, yapanlar da eklediler. Evet, Borles de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, onun dışında e, yarın biliyorsunuz ki Tap Gıda var. Tap Gıda açılacak. Daha sonrasında Vera açılacak. Onu da şöyle gösterelim.
Tap Gıda'da yarın itibariyle yüz on yedi lira verecek. Yarın açıldığında. Toplamda elli iki milyon beş yüz bin lotu var. E, umarım yüzümüz güler. Hiç değilse bundan şöyle yedi gün bile gitse bin lira kazandıracak. Çok iyi olacak bizim için. E, tabii diğer meblağlar da iyi ama işte bizim amacımız yedi gün e, diye ben planladım kendi kafamda bin lira olduğu için. V R G O'da pazar, e, pazar diyorum şey cuma günü açılacak. O da on beş lira, otuz üç lira, elli iki lira, yani <laughs> on tavan giderse iki yüz elli lira kazandıracak. İnşallah on tavan yapar. Yani işimizi görsün. Yani katıldığımıza değsin arkadaşlar. E, Tap Gıda'da ümitliyiz. E, ne kadar çok tutarsak elimizde o kadar çok kar verecek. Evet, şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Ee, kanala abone olup destekleyen herkese teşekkür ederiz. Bize destek vermeye devam edin. Büyüyoruz. Ee, geniş kitlelere hitap ediyoruz ve içerikleri de arttırıyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.